Pardon. Kerem. Ben de seni arıyordum. Bir şey göstereceğim. Gidelim mi?
Beni bir daha bir şeyiniz olarak görevlendirmeyin. Kerem nasıl kızdı biliyor musunuz? Yüzünü uzun bir süre görmeyeyim dedi. Nasıl bir süre acaba o? Bir gün mü? Bir ay mı? Bir yıl da bir süre sonuçta.
Aman be, yarın unutur her şeyi ya.
Oh, Gonca Hanım'a bak, sana her şey ne kadar kolay. Tabii seni ilgilendiren bir durum yok. Ben Keremsiz yapamam ya.
Volkan var ya, seni şu an en iyi ben anlarım. Zaten benden başka da kimse anlamaz.
Bana bak Volkan, eğer Kerem Ceyda'dan ayrılmazsa işte bu yüzden de Ceyda sürekli bizim dibimizde dolaşmış olursa işte o zaman ben sana alışamayacağın şeyler yaparım.
Tamam biz biz bu planda başarısız olmuş olabiliriz. Ama başarılı olacağımız bir plan mutlaka bulacağım ve sen Volkan. Ya lütfen ne olur Volkan bize yardım etmeye devam et. Volkan. Volkan sak saklama kendini, aç.
Ay Keremcim, kendinize dikkat edin anneciğim. E tabii istemeye az kaldı değil mi?
Ne oldu oğlum, bir şey mi var?
Yok baba, siz devam edin.
Anne doğru mu duydum? Ne, ne istemesi? Nasıl oluyor ya? Ne zaman?
Ee, şey biz e, Ceyda'nın annesiyle konuştuk. Bugün yarın diyoruz işte.
Ay daha damadın haberi yok. Skandal.
Ay Hülya'cığım ne olursun Allah aşkına yangına körükle gitme ne olursun yani. Hayır çocuklar karar vermiş zaten değil mi yani? Olacak zaten.
Ya o kadar aceleye getirmeseydik Yelda.
Annem haklı baba. Sonuçta bir karar verildi. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi. Ee, hangi güne planladınız peki?
E şey e, biz e, yarın diyoruz <laughs> yarın yani. E, evlerinde tadilat varmış ya burada yapacağız.
Ah tam Avrupa Birliği'ne girmiş oluyoruz böylece. Ah Yelda.
Anne nasıl yarın? Ben de varım ya hani. Bana niye söylemediniz?
O yılışık adamın yarın suratını mı göreceğim ben şimdi?
Ne Muhsin ya Allah aşkına yani o artık senin dünürün. Öyle şeyler söyleme onun hakkında.
O omurgasız benim hiçbir şeyim olamaz efendim. Dünürmüş suratsız herif. Yılışık.
Baba ben sana gel diyeceğim. Sen şuradan şuraya yürüyeceğim.
Kızım orada cam var ya. Anan şurada yatıversin de şöyle gelivereyim. Vallahi biri görecek şimdi ya. En azından şu güneşlikleri kapat Nazmiye.
Ya Rıza saçmalama Allah Allah. Boğazlayan da akşam saat sekizden sonra hayat mı var sanki? Buradan biri geçecek de seni görecek. Tamam tamam sen söyle annem nereye geçeceğiz şimdi biz?
Anne sen buraya yat. Uzan uzan. Baba sen de başına geç. Kayda giriyorum. Babaanne görüntümden çekil.
Ana gülme ama ya.
Ya tamam tamam oğlum tamam.
Oho bak hala gülüyor ya. Tamam bitti yok.
Ya ne yapayım işte ya. İnsanlık hali seni böyle görünce bir...
Tamam ya bırak yok çekim mekim. Kal sen bu dersten. Matematiği Türkçe'ye geçersin kal.
Ya baba olmaz öyle.
Ya Rıza ya. Ya tamam tamam hadi hadi. Yatıyorum ben. Uzatma. Anne tamam sen de gülme ya. Hadi. Yatıyorum. Yattım.
Anne sen gözlerini kapatacaksın. Babam öpene kadar da açmayacaksın. Baba sen de annemi öpeceksin.
Tamam.
Öpüyorum.
Öp.
Öp Rıza öp.
Tövbe estağfurullah. İyi hadi. Hadi. Hadi kalk Nazmi hadi. Ya uyanmıyor bu.
Uyanmam tabii. Doğru yerden öpsene ya. Asker arkadaşını öpüyormuşsun gibi.
Evet baba.
Lan Nazmi çoluk çocuk izleyecek bunu delirme. Kızım ben sonra seni öper uyandırırım sen merak etme.
İyi madem. <laughs> Tamam.
Ya öpüyorum o zaman.
Öp.
Heh, hadi kalk prensesim. Ha işte bak kalktı. Heh, mutlu son. Hadi bakalım. Hadi. Heh.
Ya baba robot gibisin tekrar.
Allah Allah bu nasıl bir...
Oğlum nasıl yapıyorsunuz lan böyle?
Abi bak böyle sağ sol yapıyorsun. Böyle ya böyle.
Kıvırıyorsun böyle.
Vay ne yapıyorsunuz lan burada?
Aha Erkut abim gelmiş be.
Vay be abim gelmiş. Öpün lan elimi.
Ben öpeceğim, ben öpeceğim.
Lan bir durun lan. Oğlum bir neden diye sorun lan, neden deyin.
Abim senin elini öpmek için nedene ihtiyacımız var ya. Neden sensin ya?
Tamam eyvallah ama ben diyorum. Ben diyorsam soracaksınız lan. Sorun diyorum, sorun işte.
Neden abi?
Neden abi? Bir dakika ya ben soracağım. Neden abi, neden? Neden söyleyeyim. Abiniz Modamu şirketinde yeniden işe başladı oğlum.
Vay! Görüyor musun lan? Abim ya.
Ya aradılar beni, teklif ettiler. Yani Kerem Yiğiter araya böyle kıramayacağım tanıdıklar sokmuş. Aman Erkut gel ne olur gel Erkut'cum sensiz olmuyor. Lan iyi lan dedim, iyi geliyorum ya dedim. Ama dedim bak bir kere daha, bir kere daha benim işime karışılsın var ya çok fena olur lan dedim. Ya.
Abim Fezai kontrol galiba.
Herhalde lan. Bundan sonra burnumun ucunda duracak benim kadın şirin yarım. Yok öyle peşinde lavuklar. Sinema minema yok artık lan.
Ha, helal.
Ne oluyor lan bunlar ne yapıyor böyle böyle ne bu?
Abim sorma ya. Bunların karnı açmış. Annem de bana izin vermiyor abi. Diyor ki dolapta ne varsa getiriyorum bunlara, dolabı boşaltıyorsun diyor. Yani dardayız abi. Yalanımız yok yani, örselendik.
Aç karnına uykumuz gelmiyor abi. Biz uykumuz gelene kadar burada bekleyeceğiz Erkut abi.
Lan oğlum saçmalamayın ya. Manyak mısınız lan siz? Yürüyün gelin, annem bir şeyler hazırlar gelin.
Dıgıdık, dıgıdık, dıgıdık.
Sen burada dur atım. Heh. Prensesim. Şimdi seni öyle bir öpeceğim ki hemen uyanacaksın. Sonra da beraber sucuklu bir kahvaltı edeceğiz.
Ya baba onu deme.
Niye kızım? Anan sucuğu çok sever.
Ya hadi ya, yata yata çürüdüm burada. Vallahi hiçbir şey beğenmiyorsun he.
En mükemmelinin olması lazım.
Ya of. Tamam.
Tamam Allah aşkına bir konsantre olun, bir gülmeyin ya. Tamam hadi çekelim de gidelim ya. Tamam bir dur. Ben şimdi konsantre oluyorum. Atımla geliyorum, sucuk demiyorum. Prensesim orada, prensim ben.
Vardır oğlum, yaptır, yapar annem ya.
En güzeli mercimek. Hadi çıkar.
Ya nereye gideyim ya? Allah Allah.
Oğlum bana bak. Bunların bir tanesinin ağzından Rıza ve taç kelimeleri aynı cümle içinde kullanılırsa var ya, hepinize taç giydiririm. Başlarına da seni dikerim. Sultanahmet Meydanı'nda gezdiririm ha.
Tamam emredersiniz prensim.
He? Tamam yok. Bitti çekim mekim.
Ya Rıza ya.
Ya bırak.
<laughs> Allah kahretsin tipe bak ya. Nereye gidiyorsun ya? Şov devam etmiyor mu ya? Hayret bir şeysin ha. Ne oldu, tayt mı rahatsız etti acaba?
Ya of ya ben seni emmi.
Ya ne var canım? Bu ne hal ya? Çok komiksiniz kız. Senin yüzünden mi anam babam böyle?
Ya ben ne yapacağım şimdi?
Ya kızım üzülme. Çekeriz ya söz. Değil mi?
Tek bir şans istiyorum ya. Allah'ım ne olur tek bir şans istiyorum. Aa. Efendim yenge?
Hala ne olur gel.
Halacığım, ne oldu sabah sabah?
Hemen gel.
Buse, ağlıyor musun? Tamam ben geliyorum hemen. Ne oldu?
Ya kızım Allah Allah. Ya
giymeyeceğim işte, bana ne?
Kızım okula gideceksin. Okul vakti geldi. Gel şu çorabını giy.
Giyinmeyeceğim. Okula da gitmeyeceğim. Prens filmi olmadı bu. Komik film oldu. Herkes bana gülecek.
Ya kızım niye gülsünler ya? Allah'ım ya Rabbim tam bekle. Üf, şükür ya Rabbim ya. Heh, kız senin ne işin var?
Sence?
Ha, Ha. Ya halana mı haber verdin sen? Çoraplarını giymediğini de söyledin mi? Okula gitmeyeceğim diyor ya.
Gitmeyeceğim.
Gel gel yenge. Kız ne yapıyorsun halasının gülü? Gel. Aa. Oy. Halacığım ne haber? Ne haber benim güzelim? Aa. Bu çoraplar ne burada? Ha giymediğin çorap bunlar mı? Ya yenge ben mi giysem acaba bu çorapları? Uf, Buse ya keşke benim de böyle bir çorabım olsa. Keşke ben de giyebilsem. Kız kim aldı sana bu çorapları?
Babaannem aldı.
Aa, bakayım. Vay. Buse, bu yıldızları, kelebekleri sen mi çizdin?
Hayır, üstünde vardı.
Üstünde var mı? Cık, bu kelebekler neden bu kadar küçük? Keşke daha büyük olsalardı.
Hala bak, giyince büyüyorlar.
Ha, çek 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 bakalım nasıl büyüyorlarmış.
Heh.
Dur şimdi.
Oh, şükür ya Rabbim. Gel. Bunu da. Heh. Oh, hadi. <laughs>
Hala bak büyüdüler.
Evet. Halacığım sen sihir mi yaptın?
Öyle bir şey.
Ya biz dün bunun filmini çekiyorduk tamam mı? Prens prenses öpüşmeli olan var ya. Bu da Erkut mahallede kim var kim yok buraya getirdi mi? Bura Mehmetçik gazinosu gibi oldu mu? Bunun filmi de kaldı mı?
Hmm, haberim var.
Ha, apır sapır bir şey oldu ya.
Buse! Halacığım sen masalın çok güzel olsun ister misin? Tamam o zaman. Şimdi annem bize telefonu veriyor. Annenin telefonundan biz Kerem abiyi arayalım.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?